Evet arkadaşlar, veri tabanı bağlantısını gerçekleştirmiştik. Şimdi bir form oluşturup veri tabanına kayıt ekleyelim. Onun için her şeyi tekrar sıfırdan yapalım. Silelim yani. Merhaba yazısı kalsın. Kontrol edelim. Tamam, şu an hiçbir sıkıntı yok. En son dosyamızda connection'ımız, connect'imiz vardı. Connect P H P. Şimdi artık burada bir başarılı yazmasına gerek yok zaten. Doğru bir bağlantı yapıyor. Ve artık buradan bir daha geri değer döndürmeyeceğimiz için bunu burada kullanmamıza da gerek yok. Siliyorum. Bağlantımız sadece böyle kalsın. Yapmamız gereken e, H T Docs'ın içinde React MySQL klasörüm vardı. Siz de oluşturabilirsiniz. E, bu connect açtığım dosyanın yanına add user diye bir P H P daha oluşturun. Ve connect P H P'yi include edelim. Bir daha tekrar tekrar yazmamak yerine. Ve daha sonra burada sildiğim yukarıdaki kodu hemen altına ekleyelim. Çünkü burada bir geriye değer döndüreceğiz. Geriye değer döndürmek için de bu kod lazım oluyor. Tabi bu bende de tek sıkıntı olabilir. Sizde çıkmayabilir. O yüzden eklemeye de bilirsiniz. Burada P H P ile e, MySQL'e ekleme e, komutlarını gerçekleştireceğiz. Tabi P D O ile yapacağım ben bunu. Şimdi öncesinde bir React e, formunu falan, yani burada bütün her şeyi oluşturalım. Öyle istek atalım. Şimdi en son merhaba yazdık. E, şey yazalım buraya. Ekleme formu. Altına da hemen formu ekleyelim. Form. Action'a gerek yok. <coughs> Action'a gerek yok dedik. Tabi onun öncesinde bir önceki videoyu izlemeyenler için e, Axios'u import etmeyi unutmayalım. E, şimdi ne yapalım? Bir input ekleyelim. Tabi onun öncesinde de label eklersek daha iyi olur. Ama bizim şimdi veri tabanımızda hangi alanlarımız var? T B L Users'ta buraya çünkü veri ekleyeceğiz. Name, surname, email, password. E bu hatta iki tane ekletmemiz yeterli. Siz zaten mantığını anlarsınız. Diğerlerini de doldurursunuz. Ee, o yüzden ad soyad diyorum. Bundan bir tane daha oluşturuyorum. Buna da e-mail diyorum. Ama ben sadece iki tane veri ekleteceğim. Ve bunlara da gerek yok aslında. Çok basit bir şekilde anlatmak istiyorum çünkü mantığını. Tabii bir tane de butona ihtiyacımız var. Ekle diyorum. Formumuz bu kadar. Ad, soyad, e-mail ekle deyince ekleyecek. Şimdi useState'i burada tekrar kullanacağız. Neden derseniz önce değişkenlerimizi oluşturalım. UseState ile oluşturuyorum ben.
Name surname diyorum. Bir de set name surname diyorum. İlk başta bunu boş veriyorum. Bunun aynısından bir de mail için yapıyorum. Bunu niye hep set yaptığımı, çünkü ben set ederek buradaki değişkenlerimi doldurtuyorum useState vasıtasıyla. Güzel bir kullanım şekli. Sizin de öğrenmenizi tavsiye ederim. Şimdi bu iki değişkeni nasıl dolduracağım formdaki bilgilerle? Şöyle, bu text box'ların onChange özellikleri vardır. Biz buraya fonksiyon yazacağız. İsmine handle name surname diyorum. E, bunu verdiğim ismi burada oluşturmam lazım. Const name surname, yine arrow function ile oluşturacağım. Siz nasıl öğrendiyseniz öyle oluşturabilirsiniz. Tabi bu oluştururken buraya bir target gelecek. Ben bunun ismini E veriyorum. Bu E buraya her bastığımda buraya işlenecek olan veri diyebiliriz. Şimdi bu set name surname'i burada kullanarak her basılanın target'ın value'sunu alacağız. A'ya mı bastım? O A direkt buraya eklenecek. E, burası da buraya tetiklediği için name surname dolmuş olacak. Bunun aynısından bir de mail için yapıyorum. Handle mail ismini vereyim. Handle mail dedik. Buraya aynısından oluşturuyorum. Mail diyorum. Tabi oluşturamadık. Yine aynısından bu sefer set mail. Mail'i set edeceğiz. E'den gelecek target'ın value'su. Buraya kadar tamam. Şimdi bizim formumuzun on, on submit'i var. On submit. Yani buton submit olunca, tabi bunu tabi de submit yapalım unutmadan. Submit. Tamam. Bakalım ad, soyad, text, mail. E bunu tabi mail yapalım. Hani mail girilsin diye, kontrol yapsın diye güzel olur. Şimdi form on submit olunca ne çalışsın? Add diye bir fonksiyon oluşturalım. Ne yapalım? Const add, add ismini vermiştik çünkü. Yine bir arrow function. Const buraya yanlış yazdım. Tamam. Şimdi on submit olunca buradaki fonksiyon çalışacağı için buranın içine gireceğiz. Burada console log diyerek bir deneme yapalım. Butona tıklandı. Şimdi konsolumuz boş. Ekle diyorum. Yani biz e, neden yazmadı buraya? Bu yazdığım şey console log ekrana düşmedi. Sebebi biz burada bir e, target belirleyip e nokta prevent Niye otomatik doldurdu? E nokta prevent default dememiz lazım ki sayfa refresh olmasın tamamen. Tıklıyorum, butona tıklandı, geliyor. Yani ben bunun içine girebiliyorum. Çok güzel. Buraya giriyorsam şimdi name, surname, email, ee, ben bunları tek tek burada doldurabiliyorum nereye bassam. Örnek olarak console log diyelim tekrar. Bunu denemek için yapıyorum arkadaşlar. Name, surname diyorum. Şimdi ben burada dolduruyorum, dolduruyorum. Bu değişkenimin içinde oluyor. Ben onu da bir de butona tıklayarak ekranda göstermek istiyorum. Yani console log'da. A S D A S D yazıyorum. Ekle diyorum. Gördüğünüz gibi oraya geliyor ama refresh de oluyor yani orada. Neden? Prevent default yazmadık çünkü tekrar. E nokta prevent default. Tekrar A S D A S D diyorum. Gördüğünüz gibi yazdığım şey geliyor. Yani ben buradaki değişkenleri tek tek e, atamış oluyorum. E, text box'taki yazıları. Şimdi ben bir de burada yazdıklarımı bir de ben bunu obje olarak karşıya yollayacağım için bir tane const obje diye bir değişken oluşturuyorum. Ee, burada takma isim belirleyeyim. Ne diyeyim? Yine aynı isimleri verebilirim. Surname. Buradaki surname'e ben buradaki surname'i vereceğim. Altta mail diyorum. Ve buradaki yere de buradaki maili veriyorum. Şu an objemizi oluşturduk. Ben bunu karşıya yollayacağım. Nasıl yollayacağım? On submit olunca neresi çalışıyordu? Add fonksiyonum. Add fonksiyona geldim. F prevent default dedim ki buradaki yazılanları koruyayım diye. Refresh olup silinmesinler diye. Şimdi Axios'umuzu çalıştırabiliriz. Bir post edeceğim. Şimdi post ederken nereye gideceğini söylemem lazım. H T T P iki nokta üstü slash slash localhost'umda React MySQL klasörümün içinde add user nokta P H P'de. Burası neresiydi? Şurası oluyor benim. Add user nokta P H P. Yani burası. Burada tabi bağlantımı gerçekleştirmiş olmam lazım. O da zaten buradaydı. Ee, bunu include ettiğim için connect P H P'deki her şey benim add user'ımın da içinde. Bunu da e, hata verdiği için yazmıştım. Şimdi burada post ile falan hepsini çekeceğim. Ben buraya bir yönlendirme yapıyorum. Post ediyorum. Neleri post ediyorum? Yukarıda oluşturduğum objeyi post ediyorum. Objemizde de ne var? İçinde name ve surname var. Name, surname ve mail alanlarım var. Onları da buralardan yollatıyorum. Ee, daha sonra then diyerek e, bir geriye değer de döndürecek bu ana bu. Şimdiden hazırlayayım onu. Response diyorum. Console log diyerek buradan gelen response'u yazdırayım öncelikle.
Burada bir catch de yazalım. Buradan da bir hata dönebilir çünkü. Hani şu post ederken burada bir hata döndü mü catch'e girecek. Buradan da error yazdıralım. Console log'la hata oluştu diyelim. Bir sıkıntı var mı? Şu an bir sıkıntı göremedim. Tamam. Add user'a gideceğiz. Neyle gideceğiz? Obje ile gideceğiz. Add user'a obje ile gideceğiz. Yani bunları karşıya post, yani post etmiş olacağız yani. Şimdi artık add user nokta P H P'ye gidebilirim. E, Artık buradaki objeyi çekmem lazım. Şimdi buradan e, bağlantımızı gerçekleştirmiştik zaten. Şimdi bir tane değişken atıyorum. Post data diyorum. Şimdi gelen veriyi nasıl alacağım? File get con contents ile, contents nasıl okunuyor artık bilmiyorum. Verimizi alıyoruz. Bu parantezler içine de P H P iki nokta üstte slash slash deyip input diyoruz. Şimdi artık verimiz post data'nın içinde. Şimdi ben bunu bir kontrol alarak yapmak istiyorum. Tabii siz aslında yapmaya gerek yok. If'i hiç katmayayım. Kodu uzatmayayım. Ee, buradaki post'tan, post data'dan gelen veriyi ben bir JSON encode ile e, deko-, e, JSON decode diyerek e, ben bunu C, e, P H P'nin okuyabileceği, yani rahatlıkla çözebileceği hale getiriyorum JSON decode diyerek post datayı. Ve bunu da yaptıktan sonra bir değişkene atayım. Ne diyelim? Request diyeyim. Artık e, post edileni ben JSON decode ile alıyorum. Bir request'in içine atıyorum. Request'in içinde de ben bunları tek tek parçalayayım. Ne yollamıştım ben buradan? Name, surname ve mail yollamıştım. Şimdi buraya bir tane değişken açıyorum. Name, surname diye. Buradan da request'ten gelen, request'ten gelen neyi alıyorum? Name, surname'i alıyorum. Çünkü şimdi buradaki isim önemli. E, neden diyeceksiniz? Hatta dollara gerek yok burada, pardon. Buradaki isim önemli. Buradaki isim bizim objede oluşturduğumuz isimdir. Yani şuradaki sol taraftakiler. Name, name, e, name, surname ve mail yazdığımız alanlar. O yüzden önemli. Request'in içinde böyle aldık. Tamam. Bir de mail'i alalım. Ona da request'ten gelen mail yazdım. Soldakiler yine benim oluşturacağım isimler ama request, name, surname dediğim buradan yolladığım isimler. Bunları karıştırmamamız lazım.
Daha sonradan aldık. Ee, şimdi artık değişkenlerimizin içinde gönderilenleri çekebildim. Diğer bir taktiği söyleyeyim. Ee, bu decode ederken buraya true dersem e, buradaki veriyi böyle değil de köşeli parantez içinde name surname diyerek de e, array tipiyle de alabiliriz. Ama ben buraya true yapmıyorum. O yüzden böyle almamız lazım. Eğer true yazmazsanız benim yazdığım gibi, true yaparsanız array yöntemiyle yapmanız lazım. E, şimdi artık bir insert değişkene veriyorum ve ben buraya D B e, bağlantımla bir artık prepare yapabilirim. Yani fonksiyonumu yazabilirim. Çünkü insert into'yu kullanacağım. Buradaki D B de nereden geliyor? Connect'ten geliyor. Prepare'de S Q L sorgumuzu yazabilmemiz için sorgu oluşturuyoruz. Insert into diyorum. E, hangi tabloma? T B L users tabloma. Set ediyorum. Neyi set edeceğim? Şimdi alanlarımın adı benim name, surname'di. Bir tane takma isim veriyorum. Yine hep aynı isimleri kullanıyorum ki karışıklık çıkmasın diye. Diğer alanımın adı da mail'di. Hemen bir kontrol edelim yanlışlık olmasın. Alanlarımın adı name, surname, email'miş. Bakın burada yanlış yapıyormuşum. Email diyorum. Takma isim olarak yine email veriyorum. Şu an sorgumuzu yazdık. Bir de bu insert'ü execute etmem lazım. Exe, execute execute ederek şimdi array vasıtasıyla verdiğim takma isimleri yazmam lazım. Takma ismim neydi? Name, surname. Buradaki takma ismi nereden veri atıyorum? Onu da buradaki değişkene atamıştım çünkü verimizi. Aynısını takma ismim email ama değişkenimiz buradaki değişken. Şimdi bunu da kontrol etmemiz için kontrol diye bir değişkene atıyorum. Bunları ki if'in içinde rahatlıkla kontrol ettirebileyim. Şimdi kontrol eğer true'ysa, yani buradaki çalışırsa güzel bir şekilde true olarak dönecek. True olarak da if'in içine girecek. Echo olarak eklendi diyorum. Eğer bir sıkıntı çıkarsa da echo ile echo hata diyeyim. Bunlar geriye döndüreceğim değerler. Şu an bir sıkıntı çıkmazsa e, echo eklendi yazacak. Bu eklendi de benim geri dönüşüm olacak. Yani response'um olacak. E, response'da da ekranda göstertiyorum zaten. Şimdi bir bakalım. Bir sıkıntı yoktur herhalde.
Geldim. Yılmaz Ölmez yazdım. Ay, Yılmaz Ölmez yazılı ama bunu hemen A A A B B B diyelim. E-mailim de b at hotmail nokta com olsun. Ekle diyorum. Heh, şimdi bu hata yine verdi. Bunun sebebi, şimdi ne demiştim ben? Buradaki yazı olmazsa hata veriyor demiştim geriye döndürürken. Ve ayrıca ben buradan, e, bir post ederken buraya bir config ayarlamam lazım. O da benim işte hatalarımın nedenini bilmiyorum ama şuradaki var config. Bunu ekleyin mutlaka arkadaşlar. Ve bunu objeye gönderirken yanında config'i de yollatıyoruz. Yani buradaki kod ve buradaki nerede? P H P'nin içindeki bu kod önemli benim için. Yoksa çalıştırtmıyor benim kodumu, izin verdirtmiyor. Şu an config'i de yolladığımıza göre şu an çalışması lazım. Yenileyim sayfayı. Aa, bir dakika, buraya bir eklendi mi bakalım. Eklenmedi büyük ihtimal. Sıkıntı yok. Tamam. A A B B B B at hotmail nokta com ekle diyorum. Yine hata oluştu. Hatamın sebebi arkadaşlar, yine yazarken el alışkanlığı olarak hızlı yazdığım için şurada localhost dedikten sonra portu belirtmedim. Şimdi tekrar yapacağız. <laughs> Ama böyle hataları iyi. En azından siz de karşılaşırsanız, e, hemen çözersiniz. Ekle diyorum. <laughs> Yine hata. <laughs> Çok güzel. Arkadaşlar böyle yine bol bol hatalarla karşılaştık. Bunun sebebi ise P H P dosyasında ben size gösterirken burada, e, parantezleri silmeyi unutmuşum. Burayı kaydediyorum ve ayrıyetten, e, Connect'te ben database'imin adını size yine örnek olması için ismini değiştirmiştim. Onu tekrar iyi hatırlaya çeviriyorum. Şimdi tekrar deneyelim. A, A, B, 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 B at hotmail nokta com ve artık eklendiğini görebiliriz. Çok şükür. <laughs> Ben en son ne demiştim? Eklenirse eklendi diye yazsın. Şimdi ne yapabiliriz? Video zamanım var daha. Video zamanım var. Şimdi response'u alabiliriz. Eğer ki diyelim ki aslında bu saatten sonra bir daha bir şey göstermeye gerek yok. Çünkü veri ekleniyor. Görebiliyoruz eklendiğini. Ya buraya bir değişken oluşturup bu değişkeni altta eklendi diye göstertelim, hatta daha iyi olur. Const diyelim. Sonuç eşittir. Öncelikle bir boş olsun.
Buraya H iki tagı içinde sonucumuzu yazalım. Şu an var mı bir sıkıntı yok. Sonra bunlar gerçekleşirse response'tan gelen bir if açalım şuraya. Response'tan gelen data eşit eşit eklendiyse, niye? Çünkü ben buraya eklendi diye gösteriyorum. Başarılı olursa. Ne yapsın? Sonuç eşittir data eklendi diyelim. Burada bir hata olabilir. Hemen düzeltiriz onu. Ve at hotmail nokta com olsun. Terror type type error verdi. Onun sebebi, hemen use state ile kullanalım bunu. Hiç zorlamaya gerek yok. Şunu hemen şöyle yapabiliriz. Bunu da set sonuç diyelim. Use state. Sonra set sonucu nerede kullanalım? Burada set sonucu kullanalım. Data eklendi diyelim. Set sonuçtaki veri sonuca gelecek. Sonucu da aşağıda göstereceğiz zaten. Şöyle b at hotmail nokta com diyelim. Eklen, data eklendi. Hemen bir kontrol edelim. En son eklediğimiz veri buydu. Bu da eklenmiş oldu. Buraya da eklendi diye gösterdik.